Ağaçları. Arkadaşlar bu otozomal soy ağaçları. Yani otozomal soy ağaçları ne demek? Cinsiyetle ilgili olmayan. Cinsiyetle ilgili değil. Şimdi otozomal soy ağaçlarında arkadaşlar taralı bireyler vardır. Bu taralı bireylerin otozomal baskın mı çekinik mi olduğu genelde sorularda sıklıkla sorulmaktadır. Mesela şu bireyi inceleyelim. Bu bireylerde taşınan, bu taralı bireylerdeki bu özellik otozomlarda taşınan çekinik bir özellik midir? Ona bir bakalım. Şimdi şöyle yazıyorum. Otozomal çekinik mi? Çekinik olabilir mi? Bakalım. Arkadaşlar sorulan ne? Taralı birey. Taralı birey ne diye soruyor? Çekinik mi diye soruyor. O zaman taralı bireylere çekinik fenotipi yazıyorum. Taralı olmayan birey de baskın olur. Şimdi Allah aşkına bana söyleyin. Büyük A annede var mı? Yok. Büyük A babada var mı? E yok. Nereden geldi bu? Gelemez ki. O yüzden bu özellik otozomal çekinik olamaz. Peki otozomal baskın olabilir mi? Onu deneyelim. Bu sefer bana sorulan neydi? Taralı birey. Taralı birey baskın mı diye soruyor. Hemen şuraya büyük A'yı yazdım. Büyük A'yı yazdım. Bunları araştıracağım olabilir mi diye. Eğer taralı bireyler baskın olarak alacaksam taralı olmayan bireyi de çekinik almam lazım. Zıt fenotip. Bakıyorum küçük A babadan gelebilir mi? Evet. Küçük A anneden gelebilir mi? Evet. Yani bu özellik otozomal baskın olabilir. Mesela taralı birey otozomal çekinik olabilir mi? Şu taralı birey. Bakalım. Ben buraya küçük a küçük a yazdım. Eğer taralı birey çekinik ise taralı olmayan bireyler de baskın olmalıdır. Baskın bireylerin yanını boş bırakıyorum. Bunun nedeni ne? Burası büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir diye. Bu alellerden biri babasından gelir, biri annesinden gelir. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Yani bu otozomal çekinik olabiliyor. Peki otozomal baskın olabilir mi? Bu sefer bu büyük A mı diye bakıyorum. Onu deniyorum. Eğer siz taralı bireyi baskın olarak alırsanız taralı olmayan bireyleri ne almak zorundasınız? Çekinik. Allah aşkına anne babada var mı bu? Yok. O zaman bu özellikle otozomal baskın olamaz. O halde dikkat edeceğimiz bir nokta var değerli arkadaşlar. Bakın. Anne ve babanın fenotipi gördünüz mü? Aynı, çocuğunki farklı.
Anne ve babanın fenotipi aynı, çocuğunki farklı. Yani sorularda anne baba fenotipinin aynı olduğu durumları arayın. Bakın anne baba aynı, çocuk farklı olduğu zaman burada çekinik olamadı, burada da baskın olamadı. Onları araştıracaksınız. Yani soy ağacını baştan aşağı yapmanıza gerek yok. Ne demiştik biz? Anne baba eğer aynı ise, çocuklardan biri farklı ise, en az biri farklı ise orada bir sorun var demektir. Bakın anne baba aynı, çocuklardan biri farklı. Şimdi şöyle düşünün, hiç işlem yapmayın bakın. Çekinik iki bireyden baskın birey meydana gelebilir mi? Mümkün değil. Çünkü baskının olması için anne veya babadan en az birinin baskın olması lazım. Bu bir kere otozomal çekinik olamaz. Otozomal çekinik olamaz. Çekinik çekinikten baskın olamaz. Hadi deneyelim. Taralı bireylere ne yazıyorum şimdi? Çekinik yazıyorum. Çekinik mi diye bakmak istiyorum. O zaman taralı olmayan bireye ne yazmam lazım? Büyük A. Bakın büyük A annede var mı? Yok. Babada var mı? Yok. O zaman bu özellik otozomal çekinik olamaz. Peki aynı özellik otozomal baskın olabilir mi? Olabilir. Niye? Baskın iki bireyden çekinik bir birey meydana gelebilir de ondan. Şimdi yapalım, deneyelim. Bu sefer taralı bireylerini alıyorum. Büyük A alıyorum. Baskın mı diye deniyorum çünkü. Denediğim şeyi alıyorum. Taralı olmayan bireyi de mecburen zıt fenotip alacağım. Küçük A. Küçük A'nın biri nereden gelir? Babadan. Diğer küçük A nereden gelir? Anneden. Bu bireye geldiğimiz zaman büyük A annede de var, babada da var. Herhangi birinden gelmiş olabilir. Yani bir problem yok. Bu özellik otozomal baskın olabiliyor ama çekinik olamıyor. Bakın iki çekinikten bir baskın olmaz. Anlaşıldı mı? Buradan bulabilirsin. Şimdi taralı bireyler baskın mıdır acaba diye deniyorum ve taralı bireyleri baskın alıyorum. Taralı olmayan bireyleri de çekinik olarak yazıyorum. Küçük A'nın biri buradan, biri buradan gelebilir. Ama şurası değerli arkadaşlar bozdu. Yani soy ağacında herhangi bir yer bozsa bile o özellik o sülalede görülmez. Yani bu özelliğin otozomal baskın olma şansı yok. Peki aynı özelliğin aynı soy ağacında bu taralı bireyler çekinik bir özellikte olabilir mi? Bu sefer çekinik olup olamayacağını deniyorum. Bakın küçük A'nın biri anneden, diğer küçük A nereden gelir? Babadan. Büyük A anne ve babada var. İkisinden herhangi birinden gelir. Yanındaki küçük A da olabilir, büyük A, büyük A da olabilir. Bir sıkıntımız yok. Şimdi bu bireyin babasında ne var? Küçük A, küçük A var. Vermiş değil mi? Çocuğuna da verecek, kız çocuğuna da verecek. Buradaki büyük A alelleri babada yok. Kimde var? Annede var. O zaman anneden geldi. O halde bu özellik otozomal çekinik Olabiliyor. Ben bu taralı bireyler çekinik mi diye araştırıyorum ve tüm taralı bireylere çekiniği yazdım. Taralı olmayan bireyleri ise büyük A genini yazıyorum. Allah aşkına büyük A babada var mı? Yok. Annede var mı? Yok. O zaman bu taralı bireylerin çekinik olma şansı yoktur. Bitti. Peki baskın olabilir mi? Olabilir. Baskınlardan çekinik meydana gelebilir. Şimdi yazıyorum. Büyük A yazıyorum bu sefer taralı bireylere. Büyük A mı diye deniyorum. Taralı olmayan bireylere de küçük A yazıyorum. Dağıtalım arkadaşlar. Küçük A'nın biri anneden gelir, diğeri babadan gelir. Bununla bu aynı olduğu için bunu yapmaya gerek kalmadı. Küçük A'nın biri babadan gelir. Bir diğeri nereden gelir? Anneden gelir. Büyük A babadan gelir, küçük A anneden gelir. Herhangi bir sorun yok. O yüzden otozomal baskın olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, ne demiştik? Anne baba birbirinden farklı ise, bakın anne baba farklı, anne baba farklı, anne baba farklı. Hiçbir problem yok. Yani bu özellik otozomal baskın da olabilir, çekinik de olabilir. Herhangi bir sorunla karşılaşmadık ama ispatlayalım. Mesela çekinik mi diye deneyelim. O zaman taralı bireylere ne yazacağım? Çekinik olup olmadığını denemek için çekinik alelleri yazdım. Taralı olmayan bireylere ise baskınları yazdım. Şimdi büyük A anneden gelir çünkü annede var. Babadan ne gelir? Küçük A gelir. Büyük A babadan gelir. Anneden ne gelir? Küçük A gelir. Küçük A'nın biri anneden, biri de babadan gelir. Bakın herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Büyük A anneden gelir, küçük A babadan gelir. Büyük A anneden gelir, küçük A da babadan gelir. Herhangi bir sorunla karşılaşmadığım için o zaman bu taralı özellik otozomal çekinik olabiliyor. Taralı bireylerin baskın olup olmadığını kontrol etmek için taralı bireyleri baskın fenotipi yazıyorum. Genotipini bilmediğim için yanını boş bıraktım. O halde diğerleri küçük a küçük a ve hemen genleri dağıtalım. Küçük a'nın biri babadan, biri anneden. Var mı? Var. Küçük a'nın biri anneden, bir diğeri babadan. Var mı? Var. Büyük A anneden gelir, küçük A da babadan gelir. Bir problem yok. Küçük a'nın biri anneden, diğeri ise babadan gelir. Küçük a'nın biri babadan gelir, bir diğeri de anneden gelir. Herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Yani otozomal baskın da olabiliyor. Yukarıda otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren canlılar taralı olarak gösterilmiştir. Buna göre hangi bireylerin genotipi kesin olarak belirlenebilir? Bu sefer benden bana vermiş bu özelliği. Taralı bireyler kimmiş? Otozomal çekinikmiş. O zaman otozomal çekinikse ben buralara ne yazıyorum? Otozomal çekiniği yazıyorum. E bunlar otozomal çekinikse taralı olmayanlar ne olur? Baskın olur. Mesela büyük A'lar nereden gelir? dört numaradan. Babadan ne gelecek arkadaşlar? Küçük A. Buna da gelecek. Yani altı ile yedinin genotipini kesin buldum.
Büyük A küçük A büyük A küçük A. Peki dört numarayı bulabiliyor muyuz? Hayır. Çünkü dört numara büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. Herhangi bir şey yazamadım oraya. Geldim buraya. Küçük A'nın biri buradan gelir, bir diğeri buradan gelir. Bir numarayı da buldum. Küçük A'nın biri buradan gelir, bir diğeri buradan gelir. iki ve üçü de bulduk. Büyük A küçük A. Peki beş numarayı bulabiliyor muyuz? Hayır. Çünkü burası büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. O halde cevabımız bu. Peki yukarıda otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Buna göre iki ve dördün aynı genotipten olma ihtimalini bulunuz. Otozomal çekinik diyor. Yani küçük a küçük a diyor. Diğerlerine ne yazacaksınız? Büyük A. Küçük a'nın biri ikiden gelir. Bir diğeri nereden gelir? üçten gelir. Ama beşin ne olduğunu bilmiyorum. Zaten beni de ilgilendirmiyor. Niye? Bana neyi soruyor? iki ile dördün aynı genotipten olma ihtimalini buldum. ikinin genotipini buldum arkadaşlar. iki büyük A küçük A. O çıktı. Şimdi ben dördü bulacağım. İyi de dördü bulabiliyor muyuz? Ona bir bakın bakalım. dört ne? Büyük A büyük A mı? Büyük A küçük A mı? Belli mi? Değil. Çünkü çocuklardan çekinik yok. O yüzden dört numaralı birey iki ihtimalde olabilir. Ya büyük A büyük A'dır dört numara ya da büyük A küçük A'dır. iki numara büyük A küçük A, dört numara ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük A. İkisinin aynı genotipten olma ihtimali ne olur o zaman? dört numaranın büyük A küçük A olma ihtimali nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. O halde iki ve dördün aynı genotipten olma ihtimali yüzde elli.